Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Günlük hayata dair konular üzerine sohbet edeceğimizi ve videolarımızın altına yorum yaparak sohbetimize dahil olabileceğinizi unutmayın. Bugünkü sohbet konumuz dünyada en çok konuşulan on dil. Listemizin birinci sırasında Çince var. Dünyada en çok konuşulan on dil arasında ilk sırada Çince gelmektedir. Çince dilini konuşan kişi sayısının bir milyar üç yüz milyon olduğu tahmin edilmektedir. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden biridir. Çin ve Tayvan'da yoğun olarak konuşulmaktadır. Listemizin ikinci sırasında İngilizce var. İngilizce dilini konuşan kişi sayısının yaklaşık dört yüz yirmi yedi milyon olduğu tahmin edilmektedir. Bu dil hem evrensel bir dil olma özelliğinin yanı sıra aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden biri olarak kabul edilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Bahamalar, Belize, Bermuda, Birleşik Krallık, Botswana, Dominik, Filipinler, Gambiya, Gana, Güney Afrika, Hindistan, İngiliz Virgin Adaları, İrlanda, İsrail, Jamaika, Kamerun, Kanada, Kenya, Malawi, Malta, Namibya, Nijerya, Pakistan, Papua Yeni Gine, Singapur ve Somali İngilizce konuşulan ülkeler arasında bulunmaktadır. Listemizin üçüncü sırasında İspanyolca var. İspanyolca dilini konuşan kişi sayısı iki yüz altmış altı milyon kadardır. İspanyolcanın da Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Arjantin, Bolivya, Dominik Cumhuriyeti, Ekvador, El Salvador, Guatemala, Honduras, İspanya, Kolombiya, Costa Rica, Küba, Meksika, Nikaragua, Panama, Paraguay, Peru, Porto Rico, Şili, Uruguay, Venezuela, Andorra gibi ülkelerde yaygın olarak konuşulmaktadır. Listemizin dördüncü sırasında Hintçe var. Hindistanlı çoğu insanın ana dili olan Hintçe yaklaşık iki yüz altmış milyon kişi tarafından konuşulmaktadır. Hindistan'ın dil yapısını incelediğimizde dört yüzü geçen dil ve lehçeden oluştuğunu görmekteyiz. Bunlardan Hintçe ve İngilizce ana dil olarak tüm resmi belgelerde kullanılması şarttır. Listemizin beşinci sırasında Türkçe var. Türkçe dilini konuşan kişi sayısı yaklaşık iki yüz yirmi milyon kadardır ve çoğunlukla Doğu Türkistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye gibi Orta Asya ülkelerinde konuşulduğunu görebiliriz. Dilimizin Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan'da konuşulduğu bilinmektedir. Listemizin altıncı sırasında Arapça var. Arapça dilini konuşan kişi sayısı yüz seksen bir milyon civarındadır. Bu dil de Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden biridir. Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Çad, Filistin, Fas, Irak, İsrail, Katar, Komor Adaları, Kuveyt, Libya, Lübnan, Mısır, Moritanya, Somali, Sudan, Suriye, Suudi Arabistan, Tunus, Umman, Ürdün, Yemen, Eritre ve Tanzanya Arapça konuşan ülkelerdendir. Listemizin yedinci sırasında Portekizce var. Portekizce dilini konuşan kişi sayısı yaklaşık yüz altmış beş milyon kadardır. Angola, Brezilya, Cape Verde, Macau, Mozambik, Portekiz, Prinsip ve Fransa'da oldukça yaygındır. Listemizin sekizinci sırasında Bengal lehçesi, Bengalce var. Bengal dilini konuşan kişi sayısının yaklaşık yüz altmış iki milyon olduğu tahmin edilmektedir. Aramızda bu dili yeni duyanlar varsa araştırma yapmalarını tavsiye edebilirim. Ülke olarak sadece Bangladeş'te konuşulan bir dildir. Listemizin dokuzuncu sırasında Rusça var. Rusça dilini konuşan kişi sayısı yüz elli sekiz milyon kadardır. Ve yine bu dilde Birleşmiş Milletler'in resmi dilleri arasında yer almaktadır. Rusya, Estonya, İsrail, Kazakistan, Kırgızistan, Letonya, Litvanya ve Moldova'da konuşulmaktadır. Listemizin onuncu sırasında Japonca var. Japonca dilini konuşan kişi sayısı yüz yirmi dört milyon kadardır. Japonca resmi olarak sadece Japonya'da konuşulmaktadır. Japonya'nın bir ada ülkesi olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda bu durumun gayet olası bir durum olduğunu, gayet doğal bir durum olduğunu görebiliriz. Listemizi burada sonlandırıyoruz. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.